Merhaba arkadaşlar, ben Charlie Kirk. Mikrofon yanımda. Merhaba arkadaşlar, ben Charlie Kirk ve yanımda Trump var. Evet arkadaşlar, Trump neydi? 13 yaşındaki çocuk hamile bırakıp oha lan, giriyoruz.
Oha.
Giriyoruz. Oğlum iki kişi o var, ikisi de Pyro oynuyor.
Engineer önce.
Base'te kanka, girişte.
Abi film atla gitme onlar şu.
Ya sen heavy istersen al ya.
Ya
Ya da boş ver. Şey kanka, spawn'da var. Şu upgrades yazıyor öküz gibi.
Tamam. Başladım lan.
Ananı s**eyim, başlamış.
The zombies are coming.
Mini Sentry sikat diyor adam. Ben hiç oynamadım o yüzden bilmiyorum. Dispenser koymamışsın.
Koydum koydum.
Nerede a**ına koyayım?
Oğlum ne oluyor?
Öldüm. Keşke şey alsaydın ya. Neydi? Bu ne abi? S**erim güçleme matarasını ya. He bu arada fark etmediysen ne diyordum ben?
Cidden ananı s**eyim.
Ne gitti taret mi? Abi sen bir pipisin ya.
Benim drone taret gitti abi.
Ka baby tareti. La adam geldi.
Ananı s**eyim lan bu ama.
Kanka dispenser nereye koyacağım ben?
Stop it. Sakin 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 sakin.
Ben kendi canımı bir doldurayım da bırakayım. Kar sen neydi? Sentry şey yap. Sentry'yi eline al. O neydi?
İleri alayım.
Göt pasına benzeyen robot şey yapıyor. Sentry'yi patlatıyor.
Ay.
Sentry'yi al.
Aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Abi kanka her şeyi sikteşim, sakin.
Son anda aldım ben. Sakin. Oğlum sakin buna bak. Stop it. Stop it.
Of adamları var ya, İsrail taktiği.
Açtım kapatamadım. Direkt spike gibi var.
<laughs> Spy'lar daha gelmedi oğlum, adamların kafası karışırsa seni oyundan atarlar. Ciddiye alıyorlar kanka bu maçları. Adam sanki anası s**mişsin gibi tepki verdi orada, gördün mü?
Çıkışını aradın mı sana?
Dedim Can Joy da yeni diye, ona dedi belli oluyor.
Küçük
Oh what the hell? Kanka bu kanka.
Ne ananı sikeyim lava bak.
Mermim yoktur, mermi alayım ben buradan ya. Ha öldü tamam.
Tamam. Oğlum bana kim vuruyor lan?
John roket atarlar vuruyor kanka ya. Aa kanka sentry'yi al, sentry'yi al. Eline al sentry'yi, lale al ile. Geldi geldi geldi. Al şu sentry'yi. Al. Ha Epstein, galiba Epstein'den kötü.
Allah Allah. Oğlum ben işte iki falan patladı.
Patlayacak patlayacak.
Orospu çocuğu patladı.
Ya küçük taretini gördüm ya.
Oo, Mustafa.
Kanka. <clears throat> Otomatı al. Neredesin?
Dur dur.
Kanka sen Epstein'den kötü olabilirsin ya.
Şey geldi.
Üzgünüm.